Hepinize merhaba. Araba 2014 Renault Fluence. Renault Fluence'da yolda giderken şöyle bir hata veriyor. Arabayı biraz zorladığınız zaman motor hasar riski uyarısı veriyor. Biz de tabii launch olduğu için, bilgisayar olduğu için bilgisayara bağlayıp pasif hatalarınızı, hafızada kalmış hatalarınızı silebiliyoruz. Bilginiz olsun. Bu hizmeti de takipçilerime veriyorum. Daha uygun maliyetli fiyatla veriyorum tabii ki. Bilgisayara bağlama işlemini de yapıyoruz. Bilginiz olsun her türlü araç için. Varsa sizin de arızalarınız, söndürmek istediğiniz, rahatsız olduğunuz, var olan arızaları tekrar yakacaktır. Ancak pasifte kalan hatalar varsa, hafızada kalan hatalar varsa bunları silerek yardımcı oluyoruz. Mesela geçen günde bir tane Golf gelmişti. Volkswagen Golf. Onda da sensör hatası veriyordu. Direksiyon kilitlenmişti. Hafızayı sıfırladık. Direksiyon arızası gitti. Tabii ki sensörü değiştirecek ama geçici bir çözüm olmuş oldu. En azından sanayiye kadar gidecek kadar yardımcı olduk. Tamir etmeden tabii silmenin de bir mantığı olmuyor ama hafızada kalan bir şey varsa o noktada işinize yarıyor hafızayı silmek. Beyne komut verip hataları silmek işinize yarıyor. Bilginiz olsun. Böyle bir video atmak istedim. Yaparken çekemedim açıkçası. Ellerim dolu oluyor. Böyle bir hizmetim de var. Bunu da size sunmuş olalım. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.